İnsanın kendi gerçekliğinden emin olması şöyle zor, içimizde sürekli değişiyor. Öyle hani böyle kristal bir top gibi içimizde bir ben yok. Medyanın değişik kanalları bunu besliyor. Herkes nasıl görüyorsa gerçeklik o şekildedir diye düşünülüyor. Tabii meşhur Hollywood filmleri de bunları işliyorlar işte tamamıyla görelidir, dolayısıyla gerçeklik diye bir şey yoktur falan gibi. Çok popüler bir yanı da var bunun. Ama işin gerçeklik boyutuna baktığımızda hiç de işler öyle değil. Biz gerçeklikten vazgeçmek istesek bile gerçeklik bizden vazgeçmiyor.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta konuğumuz Doktor Yasin Ramazan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Hocam bu hafta sizinle gerçeklik meselesinden bahsetmek istiyoruz. Son kitabınıza da konu olan Gerçeklik Yeniden, yeni kitabınız hayırlı olsun bu arada.
Sağ olun.
Nasıl tanımlarsınız? Gerçek nedir? Gerçeklik nedir? Bunlarla biraz başlayalım.
Evet. Gerçeklik Yeniden kitabında aslında biz metafiziğin dönüşüyle ilgili bir süreçteyiz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü gerçek bir tehdit altında. Şimdi gerçeğin ne olduğunu tanımlamak tabii ki çok zor ve aslında imkansız. Ama gerçeklik kavramını tanımlayabiliriz, üzerinde konuşabiliriz ve bunu aslında yapmak zorundayız bir yerde. Her ne kadar elimizden her seferinde kaçıyor olsa da, tamamıyla kuşatıcı bir tanımla gelemiyor olsak da gerçeklikten vazgeçemiyoruz. Ama gerçekliğe artık ihtiyacımızın olmadığına dair bir çağı atlattık. Ve bunun neticesinde karşımıza doğruluğun, gerçekliğin, iyiliğin, güzelliğin tamamıyla şartlara bağlı olduğunu düşünen ve bununla hareket eden bir düşünce dünyasıyla karşı karşıyayız. Bir hareket, eylem dünyasıyla karşı karşıyayız. Sosyal medya bunu besliyor. Medyanın değişik kanalları bunu besliyor. Herkes nasıl görüyorsa gerçeklik o şekildedir diye düşünülüyor. Tabii meşhur Hollywood filmleri de bunları işliyorlar işte tamamıyla görelidir, dolayısıyla gerçeklik diye bir şey yoktur falan gibi. Çok popüler bir yanı da var bunun. Hayal gücü açısından oldukça da ilgi çekici şeyler meydana geliyor, yani çıkıyor. Ama işin gerçeklik boyutuna baktığımızda hiç de işler öyle değil. Biz gerçeklikten vazgeçmek istesek bile gerçeklik bizden vazgeçmiyor. Onu düşünmeye devam ediyoruz.
Çünkü en başta gerçeklik ve gerçek kavramlarını kullanabileceğimiz onun zıttı pek çok kavram var. Yani mesela rüya var. Rüya ile gerçek ayrımını yapıyoruz ve burada kastettiğimiz bir şey var. Tabii ki rüya da bir gerçeklik. O da gerçek. Ama bizim rüyadan daha gerçek olan bir şey dediğimizde kastettiğimiz anlam hiçbir yere gitmiyor ve bizimle beraber. Ya da mesela bir arkadaşınız var ve bir dostunuz var. Bu ikisi arasındaki farkı biz işte gerçek dostluk, gerçeklikle tanımlayabiliyoruz. Yani dolayısıyla karşımızda aslında hiç vazgeçemediğimiz bir kavram var ve buna yüz çevirmiş bir kültürle karşı karşıyayız. Bununla nasıl karşılaşacağız? Ben bu karşılaşmanın yapılması gerektiğini düşünüyorum ve yapmaya çalışıyorum.
Daha gerçek diye bir şey kullandınız burada hocam. Yani rüyadan daha gerçek. Buradaki gerçeklik sıralama gibi bir şey mi oluyor o zaman? Biraz daha gerçek olan bir şey var, daha az gerçek olan bir şey var. Yani bir derecelendirme gibi görebilir miyiz bunu?
Tabii şimdi gerçek dediğimizde aklımıza hani bir gerçek var, bir de bunların sahteleri var gibi geliyor. Bu da gerçeğin bir anlamı. Fakat aslında gerçek olan ve daha gerçek olan şeyleri biz iki şeyle tanımlıyoruz. Bunlardan bir tanesi kalıcılık. Kalıcı olan şeylerin daha gerçek olduğunu düşünüyoruz. Çünkü daha fazla şeyle onu test edebiliyoruz. Yani kalıcı olan şeyler, mesela zaman kalıcı bir şey. Zamanın kendisi kaldığı için biz onun çok gerçek olduğunu hissediyoruz yani. Mesela zamanda bile görelilikle ilgili tartışmalar var ama zamanın kendisi hiçbir yere gitmiyor. Yani bizdeki hissi ayrı ve zamanın kütleye bağlı olarak bir şekilde ölçülmesi ayrı ama gerçek olması ayrı bir şey. Dolayısıyla zaman gerçek değildir diyemiyoruz. Dolayısıyla kalıcılık zaman konusunda ilk düşündüğümüz şeylerden bir tanesi. Yani neyin gerçek olduğuna dair bir kriter. Diğer kriter de gerçekliğin, gerçek olan şeyin yaygın olması. Yani yaygın olarak her şeyle ilgili olabilecek derecede geniş olması. Yani böyle lokal bir gerçeklik düşüncesi biraz oksimoron. Çünkü evrenin bir yerinde bir gerçek varsa o gerçek dünyadaki bir atomun gerçekliğiyle irtibatlıdır, ilişkilidir. Dolayısıyla gerçek bir bütünlüktür. Gerçekliğe dair ikinci kriterimiz bu. Bir bütünlük olarak her şeyi kapsayacak kadar geniş olması gerekiyor. Kapsayıcı olması gerekiyor.
Aslında tam bir tanımı yok ama farklı farklı nitelikleri var gibi görebiliyoruz o zaman gerçekliği.
Tabii tanımı yapmak şöyle, yani geleneksel olarak bir şeyin tanımını yapmak için o tanıma girmeyen şeyleri dışarıda bırakmanız lazım. Fakat gerçekliğin dışında hiçbir şey bırakamıyoruz. O yüzden tanımlamak zor. Bu yüzden mesela gerçekliğin doğrudan Tanrı olduğunu söyleyen düşünürler de var. Yani Gerçek Tanrı'dır.
Aslında hakikat kavramıyla da biraz sanki hakikat olan Tanrı'dır, hak olan, oradan da bir bağlantı var gibi görünüyor.
Evet. Tabii hakikat kavramı çok sıklıkla kullanılan, bu anlamda bize gerçeklik tartışmalarında çok sıklıkla kullanılan bir şey ve geleneksel olarak da aslında terminolojiyi hakikat karşılıyor. Fakat bugün gerçeklikle doğruluk arasında bir fark gözetmemiz gerekiyor. Tartışmalar çünkü doğruluk tartışması daha epistemik bir düzeyde gerçekleşiyor. Gerçeklik tartışması ise metafizik bir tartışma. Yani bir şeyin doğruluğuna dair kriterler özellikle Kant sonrası felsefede ve modern bilimde değiştiği için gerçeklikle ilgili tartışmalara değinmeden de o tartışmaları yürütebiliyoruz. Ama bir yerde hala bağlantılı. Şöyle, yani işte bugün işte hakikat sonrası bir dünyada yaşadığımız söyleniyor. Bu aslında hem gerçeklik sonrası dünya demek hem de doğruluk sonrası. Yani artık hiçbir şey doğru değil, her şey göreceli ve bunun neticesinde de aslında hiçbir şey bilmek mümkün değilmiş gibi geliyor. Bu tartışmaların bağlantılı olması ama bağlantılı bir şekilde yürüteceğimiz anlamına gelmiyor. Ayrı ayrı yaptığımızda daha net sonuçlar, daha doğru sonuçlar elde ettiğimizi düşünüyorum ben.
Bir de günümüzdeki gerçeklik algıyla ilgili bağlantı üzerinden baktığımızda da mesela sosyal medya dediğiniz yapay zeka var. Buradaki gerçeklik algısı aslında gün geçtikçe daha da değişiyor gibi görülüyor hocam.
Bunların hepsi aslında gerçekliğin bir katmanı sayılabilir. Yani mesela sosyal gerçeklik dediğimiz şey gerçekliğin bir boyutu. Biz sosyal, yani birlikte yaşayan bir canlı türü olarak gerçekliğimizin önemli bir kısmını diğer insanlardan alıyoruz. Yani bu bebeklikten başlıyor. Daha sonra işte okul çağında ve sonrasında yetişkin olduğumuzda, işte iş hayatımızda her zaman bir gerçeklik düzeyini toplumdan almak durumundayız. Hatta dil doğrudan toplumla ilgili bir şey. Yani toplum olmasaydı dil olur muydu? Tartışılan bir şey ve filozofların çoğuna göre aslında dil toplumsallaşmanın bir aracı olarak kullanılıyor. Bu böyle midir? Ayrı bir tartışma konusu ama şurası ilgili olduğu için belirtilmeye değer bence. Gerçekliği biz dil aracılığıyla ediniyoruz. Yani hangi dili kullandığımız gerçekliği nasıl algıladığımızı belirliyor. Fakat burada işte algı ile gerçeklik arasında bir farkın olduğunu da belirtmemiz lazım. Çünkü aslında bütün gerçekliği algıya indirgeyen bir anlayış var ve ben özellikle bu kitabı bu algıya karşı gerçekliğe savunmak için, yani bu tanıma karşı gerçekliği savunmak için yazdım.
Bu algı operasyonlarını bozuyorsunuz yani hocam.
Evet, algı operasyonları algı operasyonu olarak kalıyor.
<laughs>
Yani bunu bilmemiz lazım çünkü şöyle bir şey var. Algının denetlenmesi de söz konusu. Yani biz sadece işte 5 duyu organımızla yaşayan bir canlı türü de değiliz. Bunları süzüyoruz. Zihnimiz her zaman gelen verileri organize ederek algılamaya çalışıyor. Bu algıların gerçekliğin yerine geçtiğini söyleyenler için algıdan başka gerçeklik yok. Ve bu düşünce işte Berkeley'den Kant'a, daha sonra Hegel ve sonrasındaki Alman idealistleri için büyük ölçüde işte algı eşittir gerçeklik seviyesine kadar geliyor. Kimisi bu algının öznel olduğunu iddia ediyor, kimisi nesnel olduğunu iddia ediyor ama algıdan başka ulaşabileceğimiz bir yerin olmadığını, bir gerçekliğin olmadığı düşüncesinden kaynaklanıyor. Tabii ki algı çok önemli bir şey ama mesela algımızı doğruladığımız bir düzlem de var. Yani bunların bir kısmı işte aşkın ya da aşkınsal dediğimiz içinde yaşadığımız gerçekler ve bu gerçeklerin değişimini de gözlemleyebiliyoruz. O gerçekler algıdan ibaret olsaydı o değişimleri de göremezdik. Ama gerçekliğimiz ve gerçeklik bizim için değişken bir yapıya da sahip.
Gerçekliğin psikolojiyle ilişkisinden de bahsedelim biraz isterseniz. Çünkü burada yine algıya bağlanıyor aslında ama bu gerçeklik dediğimiz bizim her zaman anladığımız şekilde bir gerçeklik olmayabiliyor. Buradaki yani psikolojiyle bağlantılı olarak, çünkü gerçeklik daha çok insana ait bir şey olduğu için, insanın algısıyla ilgili bir şey olarak gördüğümüz için bunun psikolojik arka planından biraz bahsedebilirseniz.
Tabii ki bu gerçeklik kavramında belirleyici bir şey. Yani filozoflar aslında işte psikolojiyi felsefeye katalım mı gibi tartışmalarda bulunmuşlar. Psikolojizm suçlamaları yapılır sıklıkla, tam olarak herkesin kimin psikolojist olduğu belli değildir ama herkes birbirini psikolojist olarak suçlar. Bunu bir kenara alıp gerçekliği tartışmak gerçekten çok zor. Çünkü aslında biz yani psikolojimizden bağımsız olarak herhangi bir kavramı, herhangi bir düşünceyi kendi şartlarımızdan soyutlayarak anlayabiliyor muyuz? Bu çok şüpheli. Bu yüzden aslında gerçeklik belirli bir düzeye kadar, özellikle gelişim çağında içinde yaşadığımız bir işte hava gibi bir şey, atmosfer gibi bir şey, farkında değiliz. Ama bir noktada gerçekliğimiz sarsılmaya başlıyor. İşte buna ergenlik diyebiliriz ya da belli travmalar diyebiliriz. Yani sizin doğru bildiğiniz, hayatın akışını sağlayan, değişmeyen, az önce söylediğim gibi değişmeyen, kalıcı olan şeyler birden bakıyorsunuz ki değişiyor. Aslında kalıcı değilmiş. Onları anlamaya başlıyorsunuz ve bu travmalara yol açıyor. Travma, gerçekliğimizin oynaması, sallanması, sarsılması, kimi zaman yıkılması anlamına geliyor ve gerçekliğin sarsılması, yıkılması durumunda bütün anlam dünyanız da yıkılıyor. Anlam verdiğiniz her şey yıkılıyor. İşte ilişkiler yıkılıyor. Hayatta önem verdiğiniz işte işiniz, kariyeriniz, sevdiklerinizle ilişkileriniz hepsi değişiyor.
Her şey yalanmış gibi bir hal alıyor.
Her şey yalan hale geliyor. Şimdi mesela orada yalan kavramını kullanıyoruz. Bu gerçeklikle ilgili bir şey. Yani her şey boşmuş, her şey yalanmış. Mesela bir savaş oluyorsa, savaş içinde bulunduğunuz gerçekliği sarsıyor Ve siz yeni bir gerçekliğe doğuyorsunuz. Aslında travma bizim temel olarak yeni gerçekliğe adaptasyon sürecimiz demek. Biz insan türü olarak gerçekten adaptasyon konusunda oldukça iyiyiz. Zihnimiz adaptasyon konusunda kendisine bakışı çok yoğun bir yapıya sahip. Yani bu süreci çok yoğun olarak yaşayabiliyoruz. Dolayısıyla aslında bizim gerçeğe adapte olduğumuz süreçler psikolojik olarak yıkım gibi geldiğinde çoğunlukla yeni bir gerçekliğe adaptasyon süreci, bizim yeniden yapılandırıldığımız bir süreç olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, orada bir hem yıkım var, sonra bir de yeniden inşa var. Ama o yıkılan gerçeklik de bizim gerçekliğimiz. Yeni inşa edilen de bizim gerçekliğimiz.
Tabii yani o aynı malzemeyle yapıyoruz zaten. Yani yıkıldığımızda yıkılanı bırakıp bu tarafta yeni bir şey yapmıyoruz. Böyle bir süreç yok. Yıkılan malzemeyle tekrar yapmaya başlıyoruz. Hatta benim gözlemim ve kendi şahsi tecrübeme göre yani hiçbir zaman yıkıldığımız yerde kalmıyoruz. Yıkılır yıkılmaz yeni bir şey yapılmaya başlıyor. Dolayısıyla hani siz isteseniz de istemeseniz de yeni bir şey yapılıyor. Ama bu süreci yönetebilirsiniz veya kendi haline bırakabilirsiniz. Aşırı yönetmeye kalkarsanız işte aşırı düşünmeye düşersiniz. Hiç yönetmemeye kalkarsanız bu sefer vurdum duymaz olursunuz. Hayatınızda hiç kontrol olmadığı için işte kaygılı bir kişiye dönüşebilirsiniz. Ama bunların hepsi bir dönüşüm sürecini, yani yeni bir gerçekliğe adaptasyon sürecini gösteriyor ve istesek de istemesek de gerçeklik duygusuna ulaşmaya çalışıyoruz. Bu nihai bir gerçek mi? Hayır, değil. O da yıkılacak. O da yenilenecek, dönüşecek, değişecek. Dolayısıyla gerçeklik düşüncesinden bağımsız bir kişilik de söz konusu değil, bir psyche de söz konusu değil.
Sürekli bir yıkım, inşa, yani aslında hayatımızın her alanında. Belki en büyük yıkımı daha çok böyle işte yetişkinliğe geçerken ergenlik döneminde. Çünkü çocukluktan gelen bir benimsediğimiz, aldığımız gerçekler var. Bunların yıkıntısı var. Ama hayatımız boyunca her an bu gerçeklik sarsıntısını, yıkıntısını yaşayabiliriz.
Yaşayabiliriz ve yani bunlara karşı yapılacak şey büyük bir yıkımı nasıl karşılayabiliriz? Dediğiniz gibi ergenlikte başlayan bir süreç olabilir ya da işte hayatımızda ölümler var, insanlar hayatımızdan çıkıyorlar, yeni insanlar hayatımıza giriyorlar, işten çıkıyoruz, bir başka ülkeye gidiyoruz, şehir değiştiriyoruz. Yani alışkanlıklarımız değişince gerçekliğimizde de sarsıntılar oluyor. Bunları algılamak, anlamak zaman alıyor. Bu zamanı kendimize tanımak lazım. Çünkü dediğim gibi zaman en kalıcı gerçeklik ve bize neyin gerçek olduğunu gösterebilecek en önemli kriter. Ve zaman verdiğimizde Biz ikinci kritere daha rahat ulaşmaya başlıyoruz. O da o kapsayıcı şeyin ne olduğuna dair tanımlarımız. Bunu bazen işte dünya olarak tanımlıyoruz. İşte dünya diyoruz ve aslında kastettiğimiz her şey. Bazen her şey diyoruz, bazen evren diyoruz, bazen Tanrı diyoruz. Dolayısıyla onun aldığı yeni şekli görebilmek için tekrar tekrar bakmak gerekiyor.
Aslında tam da onu soracaktım. Bunca yıkıntı arasında hiçbir şekilde yıkılmayacak olan, kalıcı olan gerçeklik nedir diye. Burada zaman diyorsunuz. Belki bazen anlayışa göre Tanrı olabilir diyorsunuz. Farklı farklı biraz da sanki hayat tarzına göre de şekillenebilecek bir şey gibi görülüyor. Herkesin belki de değişmeyecek, kalıcı olan bir gerçekliği vardır hayatta. Böyle görebilir miyiz hocam?
Tabii yani ona ihtiyacımız var. Psikolojik olarak o kalıcı şeyi hep arıyoruz. Ama onu algımız da kalıcı olmak zorunda değil. Mesela bir tanrı anlayışınız var. Çocuklukta edindiğiniz, büyük ölçüde hayal gücünü kullanarak edindiğiniz bir tanrı algısı var. Bu büyüyünce değişebilir, dönüşebilir ve dönüşmesi de gereklidir zaten. Çünkü sadece hayal gücüyle olacak bir şey değil. Bu gerçeklik değişir ama Tanrı'nın gerçek olduğu değişmeyebilir. Esas gerçekliğin o olduğunu inancınız daha da sağlamlaşabilir yani.
Şey geldi aklıma, bir arkadaşım söylüyordu. Ben çocukken ezanı Allah okuyor zannediyordum diye mesela çocukluktaki algılar. Oradaki Allah tasavvuru farklı olabiliyor, başka şeyler olabiliyor. Ama oradaki temel olan gerçeklik belki de oradaki temel ilkelerin sarsılmazlığı daha önemli olabilir. Gerçek olan, yıkılmayan kısmı gibi. Burada biraz daha aslında gençler açısından da bakmaya çalışıyorum. Çünkü daha çok gerçeklik yüzleşmesi onlarda yaşanıyor. Dediğiniz gibi ergenlik olabilir, başka dönemler olabilir. Daha sarsılmaz, sarılmak istenen, çünkü psikolojik yıkıntılar çok daha sarsıcı olabiliyor kimi insanlar için.
Oradaki en büyük sıkıntı şey aslında ben ne kadar gerçeğim sorusu. Değil mi? Yani buradaki yani ergenlikle olur ama insan her zaman böyle şüpheler yaşayabilir. Yani ben ne kadar gerçeğim? Benim içimden gelenler ne kadar gerçek? Ben çok zor bir soru ve böyle insanı bırakan, rahat bırakan bir soru değil.
Bu daha zor bir soru değil mi hocam? <laughs>
Yani insanın kendi gerçekliğinden emin olması şöyle zor, içimizde sürekli değişiyor. Öyle hani böyle kristal bir top gibi içimizde bir ben yok. Çevremizden etkileniyoruz, zamanla değişiyoruz ve böyle kendimize ihanet etmiş gibi hissediyoruz bazen. Hani ben şöyle yapmazdım, artık böyle yapıyorum ya da şöyle yapardım, artık yapmıyorum. Bunun gibi bir şüpheye düştüğümüzde kendi gerçekliğimiz, yani kendimizin ne kadar gerçek olduğundan da şüphe edebiliriz. Tabii erken yaşlarda bu şöyle zor. Henüz karakter gelişimi devam ettiği için ister istemez hani bazen sevdiğimiz bir şeyden uzaklaşmak bize gerçeklikten kopmuşluk hissi doğuruyor. Ya da ilişkilerimiz çok daha gelip geçici şeyler üzerinden olduğu için Özellikle işte arkadaşlar, çevre, bunlarla ilgili değişimlerin her birisi kişilikteki değişiklikleri tetikliyor. Ve o değişikliklere alışmak zaten olgunlaşmak demek. Yani anne babayla ilişkiler değişiyor, kardeşlerle değişiyor, işte sevgiliyle ilişkiler değişiyor, toplumla ilişkiler değişiyor, hatta Tanrı'yla ilişkiler değişiyor. Bunların içerisinden böyle hangisi gerçek olduğunu bulabilmek zor. Ama bir kere bulduk diye de hep onu da korumuyoruz. O da değişiyor. Bu yüzden gerçeğin aslında dolaşan bir slogan alarak hani o gerçeklik içindedir dediğimiz o değişmeyen kristal top orada değil yani. Daha aşkın bir şey olması lazım. Ki biz kendi değişimlerimizi bile onunla açıklayabilelim. Bu şekilde mesela bütün gerçekliği insanın kendi düşüncesine ve zihnine verdiğimizde bu sefer şununla karşılaşıyoruz. Egosentrik bir bakış açısıyla her şeyin ölçüsü biz oluyoruz. Yani kendimiz oluyoruz. İşte narsizmin yükselişini görüyoruz burada. İnsanların kendisinin ait olduğu sınıfın ya da grubun ya da ırkın üstünlüğüne inandıklarını görüyoruz. Çünkü ego iyice kırılganlaşıyor. Siz çok merkeze aldığınız için ego çok kırılgan. Herhangi bir şey o gerçekliğinizi sarsabilir diye inanılmaz yukarıya bir yere koymaya çalışıyorsunuz. Çatlamasın diye işte başka bir ırkı aşağılıyorsunuz, başka bir cinsiyeti aşağılıyorsunuz, başka bir topluluğu aşağılıyorsunuz, grubu aşağılıyorsunuz ve neticede gerçeklik sizin üstünlüğünüz zannedilmeye başlıyor. Bu nereden geliyor? İşte egonun değişmez olduğunu zannetmekten geliyor. Halbuki ego da değişir. Değişmesi de gerekir. Değişmeyen şey bunun da ötesinde olmak durumunda, bunun da üstünde, bizim ötemizde olmak durumunda.
Peki hocam, bu gerçeklik meselesinden siz kitapta detaylıca bahsettiniz aslında ama bitti mi hocam burada? <laughs> Yani kitap bittiği zaman gerçekliği kavramış olacak mıyız?
Tabii bütün gerçekler kitapta.
<laughs>
Şimdi bu bir süreç olarak başladı. Ben burada bir tartışmayı başlatmak, aslında çok hafiften hafiften başlayan bir tartışmaya katılmak istedim. Bunun devamının gelmesi gerekiyor. Bu görüşlerin tartışılması gerekiyor. Çünkü hiçbirimizin gerçeklikle ilgili görüşlerinin mutlak olma imkanı yok. Klasik dünya ile aramızdaki en büyük fark bu. Biz gerçeklik algımızın ya da gerçeklikle ilgili yargılarımızın mutlak olduğuna inanma durumunda değiliz. Yani mutlak bir şeye inanıyor olabiliriz. Mesela Tanrı'nın mutlak olduğuna inanabilirsiniz ama bizim inançlarımızın kendisi mutlak değil. Onlar da değişime tabi olmak durumunda. Gerçeklik de böyle. Mutlak bir gerçeklik olduğuna inanabilirsiniz. Ama bu sizin inançlarınızın değişmeyeceği anlamına gelmez. Çünkü hepimiz sınırlı varlıklarız ama gerçek sınırsız olmak durumunda.
Çok güzel oldu. Gerçekten de hocam. <laughs> Gerçekleri masaya yatırmış olduk. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Kitabınız da tekrardan hayırlı olsun. Bu vesileyle tavsiye etmiş olalım. Sevgili seyirciler, bu hafta stüdyo konuğumuz hocamız Yasin Ramazan'dı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.